Ama dediğim gibi bütün şeyler çok özel. Bu fotoğrafları mesela hocanın o devirde plakların kapağına basılan fotoğraflar, öyle hususiyetleri var. Şu fırağı önemli konserlerinde giymiş oldu. Alaaddin Hoca aslında bir tıp doktoruydu. Ondan sonra Haseki Hastanesi'nin başhekimiydi. Bu odanın girişinde yukarıda da bir kısa süre muayenehane işletmiş. Muayenehanesinin tabelasını da göreceksiniz. Ama dediğim gibi bütün eşyalar artık en mahrem ve güzel eşyaları bizde. Efendim burası bir konser salonu olarak tasarlandı. Kasıtlı olarak küçük yapıldı. Çünkü bizim müziğimizde böyle büyük konser salonunda konser vermek adeti yok aslında. Evlerin konaklarda, işte büyük evlerin salonlarında, başka yerlerde. Ama dediğim gibi sanatçı ile izleyicinin muhakkak temas kurabileceği mahiyette. Burası bir meşk salonu gibi özel olarak tasarlandı. Fakat burası Türkiye'nin en gelişmiş salonlarından bir tanesi. Ses, ışık, yazılım, donanım bakımından en son sistem kullanıldı ve özel bir çalışma yapıldı. Burada üç yüz altmış derece her yerde hoparlörler var ve aslında olması gereken istenilen şey akustik sesin yükseltilmesi. Cumhuriyet dönemindeki ilk sahneler model alınarak yapıldı. Artık böyle tacı olan sahneler çok yapılmıyor. Ondan sonra teknolojik olarak da çok gelişmiş. Mesela bir sanatçı geldi, dijital masayla çalışmak istemiyorum dediği zaman biz ona analog bir masa çıkartıyoruz. Tabii şöyle arz edeyim. Mesela bizim Osmanlı'dan Cumhuriyet dönemine ve çok yeni de değil yani böyle bin dokuz yüz kırklara kadar falan şöyle baktığınızda dokuz yüz tane çocuk şarkımız varmış bizim. Yani işte Saadettin Kaynaklar'ın ürettiği, İzzettin Hümayi Beylerin ürettiği çok çarpıcı, onu arz etmek isterim. Kazım Karabekir mesela cephede çocuk marşları yapmış. Şey yazıyor notu Osmanlıca. Altında, altında diyor ki mesela bakın çok duygusal bir şeydir bu. Altında diyor ki bilmem ne cephesi komutanlık çadırı yazıyor. Beste yapmış orada. Şimdi mesele ne? Savaş bitecek. E biz sonra ne yapacağız? Bu önemli bir şey. Ama biz bunları hiç görmezden gelmişiz. İşte bu hazırlık, on yıllık hazırlık safhasında bunlar ortaya çıkartıldı. Yeniden yazıldı. Bazı analizler yapıldı üzerine ve eğitim müfredatına dahil edildi. Bugün de size onlardan birini sergileyecek çocuklarımız. İki tane eser seslendirecekler. Bir tanesi Türk müziğinin en eski eserlerinden. Sözleri de Farsça bu arada. Ondan sonra bir tane de zannediyorum eğer bir değişiklik yapmadılarsa Saadettin Kaynak'ın bir çocuk şarkısını seslendirecekler. Sonra birkaç enstrüman performansı, sonra da Bilal Bey'le sohbete geçeceğiz inşallah.
Evet, okulumuza hoş geldiniz. Müzemizi gezdiniz, okulumuzu gezdiniz. Belki sınıfa da girdiniz, değil mi?
Evet.
Okulumuzun e, hikayesi aslında benim doksan beş yılında rahmetli Cinuçen Tanrıkorur'la tanışmama dayanıyor. Ben de çok tesiri olan birkaç insandan bir tanesidir rahmetli. beş sene tanıştık, yani iki bin yılında da rahmetli oldu. Birçok hastalıkla boğuştu hayatı boyunca. Genç yaşta hakikaten. Hayrettin Karaman Hoca'nın bir sözü vardı onunla ilgili. Geç tanıdık, erken kaybettik demişti.
Eyvallah.
Hakikaten çok kıymetli bir kültür insanıydı diyelim. Sadece bir müzisyen demek haksızlık olur gerçekten. Cinuçen Bey bana tabii biraz müzik hocalığı yaptı, bana mentörlük yaptı diyelim. Yanına beni alır, gittiği yerlere de götürürdü. Ben yatılı okulda olduğum için enstrümanı çok ilerletemedim. Ud'la başlamıştık aslında. Ama sonra Amerika'da tedavi dönemlerinde de bir kere Baltimore'da hastanede yanına da gitmiştim. Sonra şimdi e, hanımı Barüda Hanım hayatta, o hakikaten hocanın mirası ile ilgili çok güzel hizmetler de yaptı sağ olsun. E, onun için iki bin on bir yılında biz ilk bir anaokulu açtık. Montessori anaokulu açtık. Küçük bir villada Çengelköy'de. Orayı açtığımız zaman Montessori'nin müzikte de kendine göre bir yaklaşımı var. Yani Montessori aslında bütün erken dönem eğitimini çocuklar için mümkün olduğu kadar somutlaştırarak vermeyi hedefliyor. Bu somutlaştırma içerisinde işte her şeyi matematikte sayıları tutmanız gerekiyor. Şekilleri tutarak öğrenmeniz gerekiyor. Müzikte de Montessori'de şeyler var. Böyle nota çanları var. Ondan sonra siyah beyaz bunları diziyorlar böyle. İşte çocuğa kalın, ince, işte pes, tiz falan böyle öğrete öğrete çeşitli metodolojiyle müzik şeyi var. Biz o zaman tabii çocuklara önce bir ritim duygusu verelim. İşte kendi enstrümanımız kudüm kullanarak. Ama bunun yanında da müziğimizi dinletelim. Yani üstadların isimlerini bilsinler, enstrümanları tanısınlar, enstrümanların seslerini duysunlar. Hatta erken dönemde enstrümanları ellerine alsınlar. Ve buradan başlattığımız süreçte bir noktada işte bunu bir yetenek sınavıyla öğrenci alan bir ilkokul kuralıma kadar geliştirdik hamdolsun. Ve bu okulun kurulma hikayesi oradan gerçekten rahmetli Tanrıkorur'un bana verdiği ilhamla. Ve rahmetli tabii çok bestesi olan, eserleri olan birisi ama mesela yazdığı yazıların çoğu Türk diliyle ilgili olmuştur. Yani Türk diline çok önem veren, hani kültürün taşıyıcısı dildir. Onun için dildeki yozlaşma gerçekten kültürün ihyası, korunması için çok kritiktir. Buna çok vurgu yapmıştır. Dolayısıyla hani okulda tabii ki dil her şeyin temelinde. Bugün eğitimde de önemli bir sorunumuz gerçekten Türk dilinin korunması. Ama onun yanında müziğin de bir taşıyıcı olduğu inkar edilemez. Yani çocukların hangi tınılarla büyüdüğü, hangi tınılara Hangi, e, bu aynen mimaride de böyle. Estetik anlayışı değişiyor insanın. Yani o belli yapılara hayran oluyor ama o estetik anlayış elbette ki mesela bugün işte Notre Dame Katedrali'ni çok beğenirsiniz, hayran olursunuz. E, o sizin referanslarınızı etkileyebilir. Çünkü o da belli şeylerin taşıyıcısı. Yani sonuçta gotik mimariden işte e, barok mimariye geçişin e, dini bir an, referans noktaları var mesela. Neden işte yükseltilmiş, neden camlar büyütülmeye çalışılmış. Dolayısıyla bizim de mimarimizin, bizim de estetik anlayışımızın bizim inanç ve kültürümüze birçok referans noktaları var. Müzik de böyle. Yani normal şartlarda Türkiye'de müzik yeteneği olan bir çocuk bir şekilde konservatuvar yoluna girerse velisi veyahut da bir rehber öğretmeni, bir müzik öğretmeni aracılığıyla muhtemelen Batı müziğinin içine doğacak ve Batı müziğinde bir üstad olabilirse olacak.
Öncelikle Türk müziğine sahip çıkmanın Türk diline sahip çıkmak kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Yüce Hoca da bizleri burayı gezdirdi. Gerek tavan yüksekliğinden gerek odaların yalıtımına, müzesine kadar, tamirine kadar enstrümanların her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Şimdi tabii ki çok yetenekli ve sadece bir yıl içerisinde yirmi dört öğrencinin kabul edildiğini söylediniz ve Türkiye'nin tek müzik okulu.
Evet.
Farklı illere de farklı şubelerle yayılmasını planlıyor musunuz?
İstanbul'da oturanın bile uzaktaki olanı nasıl gelsin yani sonuçta İstanbul'da bir de bu altı yaşında çocuğu servise bindir bir saat gitsin, o da doğru bir şey değil.
Eyvallah.
Dolayısıyla biz tabii ki bu havzaya hitap ediyoruz. Yani gönül ister bunların sayısı artsın. Kolay bir şey de değil, külfetli bir iş. Sadece yapılması değil, ondan sonra işletilmesi asıl külfet getiriyor, idamesi. Ama Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir okul açtı.
Evet.
Tabii devlet eliyle bu kadar olmaz. Yani ne kadar da olsa bu işin içindeki gönüllülük, adanmışlık çok fark yaratıyor. Ama devletin yapılan iyi işlerden örnek aldığını görmek bile sevindirici. Biz hani biraz daha etkisini artmak için ilk etapta buranın devamındaki konservatuvar bağlantısı itibariyle Medeniyet Üniversitesi ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzle bir işbirliği yaptık. Buraya yakın bir yerde bir Güzel Sanatlar Okulu'nun içerisinde bir ortaokul açıldı. O ortaokul Medeniyet Üniversitesi Müzik Bölümü ile işbirliği içinde buradan mezun olanların ve tabii ki başka okullardan da gelecek yetenekli çocukların ortaokul düzeyinde Türk Müziği Konservatuvarına girmesini sağlamış olacak.
Bilal Bey, buradaki e, öğrenci sayısıyla okuldaki imkanları kıyasladığımız zaman e, finansal olarak sürdürülebilir olabilmesi burada yayılması için önemli. Burada ciddi bir katkı var anladığım kadarıyla. E, işin sürdürülebilirliği konusunda biraz bilgi verebilir misiniz yayılması için?
Şimdi yetenekli çocuğu alıp parasını almadan mümkün olduğunca veya verebileceği kadar parasını alarak bu işi yaptığın zaman tabii ki zarar oluyor. Burada dört derslikli de bir anaokulu kısmımız var. Şu anda üç derslik açık. Biz orayı güzel sanatlar tarafı ağırlaştırılmış, yoğunlaştırılmış bir anaokulu gibi düşündük. Ama hani müzik okulunun giriş anaokulu gibi düşünmedik. Oraya yetenek sınavıyla falan almıyoruz. Ama orası hani birazcık dönmesine buranın hizmet etsin diye düşündük. Çünkü orası da çok para kazanmıyor doğrusu. Bir tarafında o var. Diğer tarafında okulumuzdaki işte salon gibi, stüdyo gibi imkanlarımızın kiralanması, bazı aletlerimizin Makinelerimizin kiralanmasıyla, danışmanlıklarla bir gelir var.
Danışmanlıklarla.
Dubai danışmanlığımızın bize bir beş yıllık projeksiyonda bir geliri var. Bunlar da tam başa baş getirmiyor. Onun dışında da bu turlardan sonra bağışçılarla turlar yapmayı düşünüyoruz. Yani mesela bağışçılar gelsin, işte ben bir tane öğrencinizin hamisi olayım desin. Dolayısıyla burslulukları sahiplendirme üzerinden de bir yaklaşımla buranın daha güçlü olmasını finansal olarak sağlayacağız.
Türkiye'de maalesef aslında bu tarihten bu yana hep vardı belki ama son dönemde biraz daha bu dijitalin de ya da iletişimin çok yaygın olması, ön yargıların e, çok böyle ayyuka çıktığı bir dönemi yaşıyoruz. E siz çok zor alanları tercih ediyorsunuz. Mesela etnospor ilk çıktığında da eleştiriler almıştı ama en son işte bir önceki yıl katılım sayılarına baktığımızda yani çocukların çok ciddi bir e, bu geleneksel oyunlarla ilgili ve ailelerin de aynı şekilde bu dijitalin de her tarafı sarmasıyla birlikte bir teveccühünü görüyoruz. Bu kadar zor alanlarda sizi motive eden şey ne? Ben bunu çok merak ediyorum.
Vallahi arkadaşlar yani sonuçta bir herhalde yetişme şeyi, yani geçen gün bir söyleşide onu anlatıyordum. Biz yetişirken sonuçta ne bileyim işte yirmi sekiz Şubat'ı yaşadık. Ne bileyim babamızın yaşadığı zorlukları yaşadık. Onların annem babamın birlikte verdikleri mücadelenin gölgesinde yetiştik. Herhalde başta budur yani ve o sıkıntıları bizzat çekerek yaşamak, kardeşlerimizin başına başörtüsünden dolayı gelenler falan. Yani bunların hepsi bir sonuçta motivasyon sağlıyor yani. Bunları yaşayarak, acısını çekerek, gözyaşı dökerek falan yetişiyorsun, büyüyorsun. Şimdi geldiğimiz noktada benim Cumhurbaşkanı'nın oğlu olarak bir sonuçta bir imkanım var yani. Niye? Dikkat çekebiliyorum. Gittiğim yere bakılıyor, kamera gelip kaydediyor, soru soruyor, mikrofon uzatıyor falan filan. Cumhurbaşkanı'nın oğlu olmanın vereceği imkanları başkaları nasıl kullanır bilmiyorum ama ben yani dertli olduğum taraflara spotları çevirmek için bunu kullanmak istiyorum. Ve bunun da ülkeye hizmet edecek, hatta dünyaya hizmet edecek. Bakın ben mesela kültürlerin korunması meselesinde sadece kendi kültürümüz için bunu söylemiyorum işte yani. Batı'nın da operası kaybolup gidecek kardeşim yani o da onu yaşatsın. Ama Afrika'nın dilleri, el sanatları, Güney Amerika'nın lehçeleri, bilmem neleri, yani bunların hepsi gidiyorlar yani. Bunlar da gitmesin, bunlar da yaşasın. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yani başka zamanda da gelin, konserlerimize gelin, tanıdığınız insanları gezdirmek için getirin. Yani bir şekilde hani bilinmesine daha böyle konvansiyonel düzeyde de olsa katkı sağlarsanız çok memnun olurum. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.